Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz renklerimizle örmesi çok kolay, yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği tek fıstık yöntemiyle çok kolay bir yuvarlak lif modeli çalışacağız. Çeyiz bohçalarına, bebek liflerine veya yüz lifi olarak uygulayabileceğiniz, elinizde kalan artan ipleri bile değerlendirebileceğiniz bir model olacak. Ben yavru ağzı beyaz ve yeşil kullanacağım. Sizler modelimizi gördüğünüz zaman dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Tığım her zamanki 6 no 1.40 milim. Sizler elinize yatkın 2 ila 8 numaranızı tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor derseniz mutlaka tığ numaranızı büyütüp 2, 3, 4 kullanmanızı öneririm. Şimdi hemen malzemelerimi kenara alıp modelimin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınıza destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. İlk olarak beyaz ipimizle başlıyorum. Tığıma sabitledim. 6 tane zincir alıyorum. İpimi dolamadan ilk baştaki zincir yuvasının içerisinden bir ilmek aldım. Kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Tek fıstık yöntemi olacağı için bütün fıstık dolgularımız dörtlü olacak ama isterseniz beşli yapabilirsiniz. Modelimiz sadece tek fıstıklı olacak. Zayıf durmasını istemiyorsanız beşli yapabilirsiniz. Ben 4 dolgu yeterli arkadaşlar. Bir tane tek fıstık aldım, topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Ayrıca bir zincir çektim. İpimi doladım, tekrar zincir yuvamın içerisinden 4 dolgulu ikinci fıstığımı alıyorum. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapattım. Bir sabitleme, bir ara zinciri. Yani her fıstık arasında iki tane zincir olmuş oluyor. Toplamda zincir halkamızın içerisine 6 tane 4 dolgulu tekli fıstık yapalım. Aralar ikişer zincir. 6 tane fıstığımızı yaptım. Son iki zincirimi çektim. İlk baştaki fıstığın tepe noktasına kaydırma tekniğiyle sabitleyip bir zincir çekip ipimizi kopardım. Orta yuva sadece beyaz olacak. Yine aralarda iki sıra beyaz kullanacağım ama şöyle ipimi bir çektim. Bir zincirle sabitledim. Şimdi hemen yeşil ipimi alıyorum. Tığıma sabitledim. Herhangi bir zincir yuvasına tekrar sık iğne ile sabitledim. İlmeğimi uzattım. 4 dolgulu bir fıstık. Kapattım. 2 zincir, aynı yuvaya tekrar 4 dolgulu bir fıstık.
Kapattım. 2 zincir, bir yandaki yuvaya geçiyorum. 4 dolgulu bir fıstık. 2 zincir, aynı yuvaya tekrar 4 dolgulu ikinci fıstığım. Yani her yuvaya 2 tane ayrı ayrı fıstık yapıyorum ve ortaları ikişer zincir. Bir yandaki yuvaya geçtim. Bir fıstığımı yaptım, kapattım. 2 zincir, aynı yuvaya tekrar bir fıstık. Kapattım. 2 zincir. Kalan 3 yuvamızda aynı şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızın sonuna geldim. Her yuvada 2 tane fıstığımız var. 2 zincirimi çektim. İlk baştaki fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitledim ve yine iki fıstığın ortasındaki yuvadan ilmek alıp kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım. İkişer sıra yapacağım her rengi. Yine bu ikili fıstığın ortasına bir tane tek fıstık yaptım, kapattım. 2 zincir, aynı yuvaya tekrar bir fıstık. Kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi bu ikili fıstıklar 6 tane köşe noktası olarak düşünün. Modelimiz bitene kadar kaç sıra örerseniz örün bu ikililer hep devam edecek arkadaşlar. İpimi doladım. Bu iki tane ikilinin ortasındaki şu yuvaya bir tane tek fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım. Bir zincir. Bu tekli fıstığın sağına ve soluna birer zincir yapıyorum. Eliniz sıkıysa ikişer yapın, hiç sorun değil. Ama ikili fıstıkların ortasına iki yapıyorum. İpimi doladım. İkili fıstık yuvasının ortasına önce birinci fıstığımı yaptım, kapattım. 2 zincir. Aynı yuvaya tekrar ikinci fıstığım. Kapattım. Bir zincir. Burada hemen ilk gelen yuva. Buraya bir fıstık. Yani bir ikili, bir tekli. Bir ikili, bir tekli olarak sıramız ilerleyecek. Teklimi yaptım. Şimdi yine ikili fıstık yuvasının ortasına geldim. Buraya birinci fıstığımı yapıyorum. Kapattım. 2 zincir, aynı yuvaya tekrar ikinci fıstığım. Kapattım. Bir zincir, aradaki yuvaya bir fıstık. İpimi yine içine döktü.
Birazdan açarım. Sıranın sonuna kadar bir çift bir tek bir çift bir tek olarak gelelim. Sıramızın sonuna geldim arkadaşlar. Son bir tane tekli fıstığımı yaptım. İlk baştaki fıstık yuvasının üzerine kaydırma tekniğiyle sabitleyip ipimi burada kopardım. Dediğim gibi iki sırada bir renk değiştireceğim. İsterseniz bir sırada bir değiştirin. İsterseniz tek renk örün. Şimdi yavru ağzı rengimi aldım. Herhangi bir ikili fıstık yuvasının ortası. Bu ikililer bizim modelimiz bitene kadar devam edecek. Bunlar köşelerimiz, şu ortadaki teklilerde kenarlarımız olacak. Buradaki sayılarımız artacak her sırada. İkili fıstık yuvasının ortasına bir tane tekli fıstığımı yaptım, kapattım. İki zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar ikinci fıstığımı alıyorum. Fıstık dolgularım dörtlü. İpiniz ince ise 5 dolgu yapın. Tek fıstık üzerine bir model olacak. Zayıf durabilir. O yüzden ister dörtlü ister beşli olarak değiştirebilirsiniz. İkili fıstığımı yaptım. Bir zincir çektim. Buradaki yeşil tekli fıstığın sağındaki ilk gelen yuvaya bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Tekli fıstığın diğer tarafındaki yuvaya bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Şimdi yine ikili fıstık yuvasının ortasına geldim. İki tane tekli yaptım. Birinci fıstığımı yaptım, kapattım. İki zincir, aynı yuvaya tekrar ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Bakın tekli fıstığın sağında ve solunda birer tane yuva var. Birinci yuvaya bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Yanındaki yuvaya ikinci fıstığım. Yani oraya da bir fıstık tek olarak. Bura hep model bitene kadar tek fıstık arkadaşlar. Aralar ben birer zincir, elim serbest olduğu için yeterli. Sizler sıkı görürseniz, işiniz toplama yapıyorsa iki zincir çekebilirsiniz. İpimi doladım ve yine ikili fıstık yuvasının ortasına iki tane tekli fıstık yapacağız. Bu sırada iki tane tek, bir çift, iki tek, bir çift olarak sıra devam edecek. Bir alt sırada bir çift, bir tekti. Şimdi burada da bir çift, iki tek oldu. Bakın arada iki tane fıstığımız var. Sıra sonuna gelelim. Sıramızın sonuna geldim. Bakın iki tane teklilerimi yaptım. Şimdi yine sıranın başındaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Yine ikili fıstığın ortasına kaydırma tekniğiyle geldim. Birinci fıstığımı yaptım. Kapattım. İki zincirimi çektim. Aynı yuvaya ikinci fıstığımı yapıyorum.
Şimdi burada bakın. 2 tane tekli fıstığımız var. 1, 2, 3 tane yuvamız var. 3 tane tekli fıstık yapacağız. İlk gelen yuvaya bir fıstık. Arada bir zincir. Bir yanındaki yuvaya bir fıstık. Bir zincir ve bir yanındaki yuvaya bir fıstık. İkili fıstık yuvamıza gelene kadar aradaki yuvaları atlama yapmadan birer tane fıstık aldım. Bir zincirimi çektim. İkili fıstık yuvasının ortasına geldim arkadaşlar. Buraya birinci fıstığımı yaptım, kapattım. İki zincir aynı yuvaya tekrar ikinci fıstığımı kapattım, bir zincir. Bakın şuralar bizim kenarlarımız. İkili fıstıkların ortası kenarlarımız. 6 tane kenarımız olacak. İkili fıstıklar da köşelerimiz. Modelimiz bitene kadar ikili fıstıklar ikili ilerleyecek. Bakın bu sıra yeşilde şuradan sayın. Yeşilde bir tane vardı. Yavru ağzında 2 tane oldu. Bu sırada 3 tane oldu. Bir sonraki sırada beyaza geçiş yapacağım. Beyazın birinci sırasında 4 olacak. İkinci sırasında 5 olacak. Yani öreceğiniz sıra kadar şu aradaki fıstık sayısı artacak arkadaşlar. Ne kadar büyük örmek istiyorsanız bu aradaki 10 olabilir, 11 olabilir, 12 olabilir. O sayıya gelene kadar hiç değişik bir işlemimiz yok. İkili fıstıklarımız ikili ilerleyecek. Köşe noktalarımız, kenarlarımızda her yuvaya birer fıstık olarak ilerleyecek. Renk geçişini isterseniz tek olarak yapın, birer sıra olarak, İsterseniz ikişer sıra olarak yapın, İsterseniz tek renk yapın. Hiç fark etmez. Örmesi çok kolay bir model. Yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği, 1-2 saatte örebileceğiniz bir model olacak. İki zincir aynı yuvaya tekrar bakın ikinci fıstığımı aldım. Şu kenarda hemen tamamlayayım ki size net göstereyim istedim. Altı kenarımız var ya, iki kenarımızı yaptım. Bunlar köşe noktalarımız. Ortada üçer tane fıstıklarımız var. Her sırada birer tane fıstık sayımız artıyor. Zaten burada yuvalarımız da artıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12. İstediğiniz ölçüye gelene kadar örelim. İki sırada bir renk değiştireceğim. Beyaz, yavru ağzı, yeşil, beyaz olarak devam edeceğim. Sizler dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ondan sonra tahmini 10 fıstıkta bırakırım arkadaşlar. Sizlere göstereyim, ona göre kenar oyasını yapalım. Her kenarımda 10 fıstık olana kadar ilerlettim. Bakın şöyle 2 sıra turuncudan sonra 2 sıra beyaz, 2 sıra gene yavru ağzı, turuncu değil yavru ağzı, 2 sıra yeşil. Son 2 sıra beyazın bir sırasını yaptım. İkinci sırasını kenar oyasıyla tamamlayacağım arkadaşlar. Şurası köşe noktalarım. Ortada bakın 2, 4, 6, 8, 10 tane tekli fıstığım var. Sizler isterseniz 11, 12 yapın.
Bu lifler genelde hediyelik, bebek lifi veya bohçalık olarak tercih edildiği için veya yüz lifi olarak çok büyük olması bana için gerek yok. Bu kadar yeterli. Sizler istediğiniz ölçüyle yapabilirsiniz. Şimdi yine ipimizi baştaki yuvama sabitledim. Kenar oyası için güzel bir kenar oyası yapacağız. Ortadaki yuvama 4 dolgulu bir tane tek fıstık yaptım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Fıstığımın tepesine sık iğne ile sabitledim. Biraz kadrajımı yine düşür. Modelin tamamını göstermek için yükseltiyoruz ama örerken sıkıntı oluyor. Bir pıtırcığımızı yaptım. 3 zincir çektim. Aynı yuvaya sık iğne ile sabitleyip ikinci pıtırcığım. 3 zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya sık iğne ile sabitleyip üçüncü pıtırcığım. 3 tane pıtırcık. 3 zincir çekiyorum. Bir yandaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. 3 zincir çektim. İpimi doladım. Bir yandaki yuvaya yine 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. İpiniz ince ise 5 dolgu yapabilirsiniz. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Sık iğne ile sabitledim, bir pıtırcık. İkinci ve üçüncü de 3 zincir çekiyorum. Sabitlediğim sık iğne bir zincir boyutunda zaten, o yüzden pıtırcıklar eşit olsun diye. Yine 3 zincir, üçüncü pıtırcığım. 3 zincirimi çektim. Bir yandaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Bir yandaki yuvaya fıstık alıyorum. Bir yuvamıza fıstık, üzeri pıtırcık, bir yuvamıza sabitleme denk gelecek. Güzel, yakışan da bir kenar oyası olacak arkadaşlar. Modelimizi bozmayacak bir kenar oyası olacak. Tek fıstık yöntemlerinde her kenar oyasını uygulamıyoruz. Açılma yapabiliyor, potluk yapıyor. Ama bu gayet rahat olacak. 3 zincirimi çektim. Yandaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. 3 zincirimi çektim. Bir yandaki yuvaya fıstığımı alıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın şöyle göstereyim duruşunu. Bütün kenarlarımızı bu şekilde ilerleyeceğiz. Şu köşe noktasına henüz gelmedim. Buraya fıstık da denk gelebilir, sabitleme de denk gelebilir. Hiç sorun değil. Ne denk gelirse bir yuva sabitleme, bir yuva fıstık olarak ilerleyin arkadaşlar. İnşallah köşe noktalarına fıstık denk gelir. Sabitleme, fıstık, sabitleme, fıstık, sabitleme, fıstık denk gelecek gibi görünüyor. Yaptığımız zaman görürüz. Şimdi kenar oyasını bitirelim. Kenar oyamızı tamamladık. Modelimizin son haliyle sizlerleyim arkadaşlar. Gerçekten 1-2 saatte rahatlıkla örebileceğiniz çok kolay. Aslında gösterişli, şirin mi şirin bir modelimiz. İki yönlü olarak da gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Çeyize, siparişe, günlük kullanıma, bebek lifine, çeyiz bohçalarına, 100 lif olarak küçüklerini yaptığınız zaman, ben fazla büyük örmek istemedim. Video anlatımı için yeterli. Net ölçü vereyim sizlere. Şu an her kenarımda 10 tane fıstığım var.
Şöyle uç kısımlardan 28 santim, kenar kısımlarımdan da 25 santim arkadaşlar. Her kenarda 12 fıstık yaparsanız zannedersem istediğimiz ölçüye gelecektir. Ben bu tür modelleri genelde hediyelik kullanıyorum. Kızım yüz lifi olarak kullanıyor. Kargoların içerisine hediye olarak yerleştiriyorum. Sizler dilediğiniz renklerle dilediğiniz yerde uygulama yapabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki anlatımımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.